2023 adayları hepinize merhaba. Öncelikle YKS 2023 sıralamaları yükselir mi düşer mi, bununla ilgili analizlerimiz geliyor arkadaşlar. Çalışmalarımız hali hazırda burada sizlerle paylaşacağım. Lütfen takipte kalın. Tabii en çok merak edilen artık yavaş yavaş geliyoruz. Sınav sonuçları resmi olarak 20 Temmuz 2023'te açıklanacak. Ama biz daha önceki yıllarda olduğu gibi sizlere hangi gün açıklanacağını burada tahmin yapacağız arkadaşlar. 2020, 2021, 2022'ye baktığımızda arkadaşlar sınavdan yaklaşık bir ay sonra sonuçların açıklandığını görüyoruz. Araya Kurban Bayramı'nın girdiğini de görüyoruz 2021 ve 2022'de. Bu etkili olur mu olmaz mı ona bakacağız. 2020'de resmi tarihten bir gün önce açıklamış, 2021'de bir hafta önce açıklamış, 2022'de 2 gün önce açıklamış ve pazartesi çarşamba günlerini sevdiğini görüyoruz arkadaşlar. Saat olarak da 27 Temmuz'da 2020'de saat 7.30'da açıklamış, 28 Temmuz'da 7'de, 18 Temmuz'da yani 2022'de saat 7'de, yani sabah saatlerini daha çok sevdiğini görüyoruz. Tabii bu sitenin çökme ihtimaline karşılık, çünkü milyonlarca aday var. Bu ihtimali göz önünde bulunduruyor arkadaşlar. Bence sınav 20 Temmuz 2023'te açıklanmayacak. Bundan önce açıklanacak. Bunu %90 söyleyebiliriz arkadaşlar. Ne zaman açıklanabilir? Ben sizlere tahminimi söyleyeyim arkadaşlar. 14 Temmuz'da şöyle bir bakalım. Çok %5 de ihtimal olsa 14 Temmuz'da şöyle bir bakalım ama ihtimal azdır. Bence 17 Temmuz pazartesi günü öğlen saatlerinde şöyle bir bakalım derim. Bugün yani 17 Temmuz'da sonuçları ben beklemeye başlayalım ciddi ciddi derim ve öğlen saatlerini şöyle bir pas geçmeyelim derim arkadaşlar. Tabii en geç de 19 Temmuz'da sınav sonuçları açıklanacaktır arkadaşlar. Tabii 19 Temmuz'da kalırsa sabah saatlerinde açıklanacaktır. Sabah 7-7.30 gibi açıklanacaktır. Umarım kalbinizden geçen, hak ettiğiniz o puanları, sıralamaları almışsınızdır, almış olursunuz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Lütfen takipte kalın. Tercih süreci, yurtlar, krediler hepsi burada olacak.